Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni fotoğraflarından, karelerinden, müthiş paylaşımlarından kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de en son paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, paylaştığım videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.